Balık tutma işinden anlamam. Lakin balık tutmak için kullanılan alete olta dendiğini bilirim. Aman ne büyük bilgi. Asıl anlatmak istediğim elbette hangi balık nasıl tutulur değil. Benim ilgilendiğim alık tutma işi nasıl yapılır. Olta bildiğiniz gibi balık tutmak için kullanılan temel bir av aletidir. Bir makara veya çıkrık yardımıyla bir ipe, ki genelde misina denilen ince bir plastik tel bağlanarak üzerine kancalardan ve genellikle bu kancalara takılan yemden oluşan bir alet. Kullanım amacı balığın dikkatini çekerek onu kancaya takıp yakalamaktır. Çapari ise özellikle sürü halinde gezen balıkları, istavrit ve palamut gibi avlamak için kullanılan bir olta türüdür. Çapari genellikle birden fazla iğnenin misinaya dizilmesiyle yapılır. Bu iğnelerin üzerine parlak tüyler, iplikler veya fosforlu malzemeler eklenir. Bu görsel uyaranlar balıklarda yemlenme refleksi uyandırarak onları oltaya çekip yakalanmasını sağlar. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey yoktur umarım. Olta, ucuna takılan bir ip ve ona takılan süslü, tüylü kancalar. Peki biz bu bilgiyi ne yapalım şimdi diyenler için asıl konuya giriş yapmak üzere olduğumu hatırlatmak isterim. Fakat yine ilgili konuya girmeden birkaç kelimenin anlamına binaen de 3-5 kelam etmek isterim. Madem konumuz yemleme ve yemlenme psikolojisi ve dahi sonrasında avlanıp tutulma etkisi, bilmekte fayda sağlayacak kelime ve kavramları da öğrenmeliyiz diye düşünüyorum. Öncelikle bir toplumu oluşturan kitle psikolojisinden bahsedelim o zaman. Kitle, sabit ve belli bir görüşe sahip olmayan ama aynı fikir etrafında bir araya gelerek oluşturulan topluluğa denir. İzleyici kitlesi, dinleyici kitlesi gibi. Bireysel olarak ayrı düşünceleri olsa da onlara verilen aynı uyaran sayesinde birlikte hareket edebilirler. Bir aradayken verdikleri tepkilere de kitle psikolojisi adı verilir. Bir araya gelmiş bu topluluğa uygulanan belli uyaranlar sayesinde bu psikolojiyi yönetip yönlendirebilirsiniz. Nasıl mı? Durun, hemen konuya girmeyelim. Zira daha birkaç kelime ve kavram daha var anlamını öğrenmemiz gereken. Provokasyon ve proveke etmek bunlardan ilki. Provokasyon bir kişiyi, topluluğu veya kitleyi kışkırtarak belirli bir tepki vermeye yönlendirme eylemidir. Proveke edici davranışı ortaya atan kişiye de provokatör adı verilir. Oluşturulmak istenen tepki daha çok duygusal ölçeklidir. Zira bir araya gelmiş kişileri en kolay belli duygusal ağlar üzerinde birleştirebilir. Bu sayede onları aynı çatı altında aynı tepkileri veren kişilere dönüştürebilirsiniz. Yani Aristoteles'in patos dediği duygu yönelimli davranış biçimi. Merak edenler için retorik yani hitabet üç şekilde yapılır. Tabii bunu ben değil, Aristo söylüyor. Gerçi katılmamak elde değil, o ayrı.
İlki ethos, fiziksel karizma ile ilgilidir. İkincisi demin söylediğim patos, duygusal coşkunluk ile ilgili ve üçüncüsü logos yani mantık ve akıl ile düşünüp düşündürme işidir. Yine eski Türkçeden bir kelime ile devam edelim açıklama işine. Müzevir anlamı yalancı, ara bozucu, dolandırıcı. Yani olmayan şeyleri söyleyip gerçekte inanılmaması gereken şeyleri söyleyerek insanları kandıran, onları yanlışa sevk eden kişi. Yine konuyla ilgili olduğunu düşündüğüm ve daha önce provokatöre benzer başka bir kavram daha var. Manipülatör. O da tıpkı provokasyon edici yani tahrik edici bir etkiye sahiptir. Fakat manipülasyonda akıl çeldirici unsurlar daha çok bulunur. Kitlenin doğruya ulaşma çabası ona verilen yanlış, yanlı ve safsata içeren bilgilerle saptırılır. Yani bir nevi A'nın doğru olduğu belli bile olsa bu yanıltıcı bilgi kişiyi tereddütte bırakır ve onun "Ülen acaba öyle değil miydi" diyerek zihinlere ikircik tohumları ektirir. Bu ne kadar sık ve yoğun yapılırsa kitlenin kıvama gelmesi, ki aslında kafaların karışması desem daha doğru olur, manipülasyonun başarı kazanma etkisi de o oranda yükselir. Geldik konunun başında anlattığım ve oltanın ucuna bağlı ipe eklenen tüylü, parlak ve süslü çapari nesnesine. Çapari neydi? Çapari emekti. Çapari yemekti. Çapari sürü halinde gezen balıkları avlamaya yarayan minicik bir tüyden başka bir şey değildi. İşte tüm bu bilgileri bir araya getirdiğinizde oltadaki şeyin balık olmadığını anlamış oluruz. Sonuç olarak tıpkı balıkların parlak çapariye kapılması gibi insanlar da bu yöntemlerle kolayca avlanabilir. Bu yüzden gerek sosyal medyada gerekse kitlesel bir toplulukta gördüğümüz her parlak tüye atlamamak, her söyleneni sorgulamaksızın kabul etmemek gerekir. Çünkü bazen en masum görünen sözlerin ya da olayların arkasında bile bir olta olabilir. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.